Türkiye Yayıncılık Kurultayı Online'ın kapanış konuşmasını yapmak üzere Sayın Murathan Mungan'ı davet ediyorum.
Umarım herkes için yararlı, verimli, zihin kıvılcımlandıran fikirlerle dolu bir kurultay olmuştur. Benden önce pek çok konuşmacının pek çok soruna değinmiş olduğunu düşünerek mümkün olduğu kadar daha kendi alanıma çekmeye çalışacağım yapacağım konuşmayı. Pek çok şey gibi günümüzde bu kurultayda Covid salgınının gölgesinde geçiyor. Üstelik bu sorun bugünden yarına çabucak çözülecek ve hayata kaldığımız yerden devam edecekmişiz gibi bir izlenim uyandırmıyor. Dahası yeni virüslerle ve yeni krizlerle de bizi bekleyen bir sürecin işaretini bu işe aklı erenler, dünyayı başka türlü takip edenler söylüyorlar. Önümüzdeki zaman dilimini nasıl yaşayacağımız konusunda bunun belirleyici bir rol oynadığını biliyoruz. Artık böyle bir şey olmamış gibi yapamayız. Ee, yayın dünyası içinde bunun ciddi bir kriz olduğu ortada. Fakat e, bildiğim kadarıyla yayıncılık dünyası zaten hep krizdeydi. E, bu, bu ölçüde değil, bu kadar hiçbir yerde değil ama e, bu ülkede zaten her şey çok krizde. E, her şey e, çok çabuk kırılacak bir yapı gösteriyor. E, hep irili ufaklı krizlerden geçiyoruz. E, dahası Türkiye'nin kendisi bir kriz ülkesi. Nedir krizde olmayan bir şey var mı? Eğitimimiz krizde, adaletimiz krizde, ekonomimiz zaten krizde, demokrasi hep krizde. Gerisini siz çoğaltın. Bunun yanı sıra savaştığımız tek salgın elbette Covid değil. Cehalet salgını var, umarsızlık salgını var, kayıtsızlık salgını var, zulüm ve şiddet salgını var. Amacım karanlık, kötümser bir e, tablo çizmek değil. Umutsuzluktan söz etmiyorum burada. Aslında tüm bunlar karşısında sahip olmamız gereken şeyin yalan yanlış umutlar, şişirme balonlar değil de gerçek bir iç gücü olması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Yani her şeye rağmencilikten söz ediyorum. Sahip olmamız gereken şeyin bir iç güç olduğu kanısındayım. Ee, içimizi güçlendirmek aynı zamanda bence edebiyatın işlerinden de bir tanesi. E, politikanın işlerinden bir tanesi olduğu gibi. Ayakta ve hayatta kalmamız için her koşulda, her e, şart altında e, sahip olmamız gereken şeyin ben bu olduğuna inanıyorum. E, En son söyleyeceğim şeyi en başta söyleyeyim ve konuşmanın aslında ana ekseninin bu olduğunu da belirteyim. Ben her şeye rağmen devam etmekten yanayım. Bugüne kadar neyi iyi yapıyorsak aynı şeyi düzey yitirmeden, nitelik kaybetmeden, ödün vermeden daha iyisini yapmaya çalışmak şiarımız olmalı düşünüyorum. Bu sektörün hangi alanında olursak olalım bunu çok önemsiyorum. Daha iyisini yaparak çalışmaya sürdürmekten başka bir şey göremiyorum kendi adıma. Koşullar değişiyor. Elbette değişecek. Koşullar hep değişir zaten. Ama bizim bu koşullara ayak, insan olarak, insan e, soyu hep e, ayak uydurmuş. E, düşünün, e, hep ne söylerlerdi eskiden? E, şiir öldü, roman öldü, tiyatro öldü, işte televizyon çıktı, sinema öldü, internet çıktı, sinema da öldü. Derken bakıyorsunuz etrafa, her şey yan yana, hiçbir şeyin öldüğü yok. Çünkü insanın sanat ihtiyacı var, insanın düşünmeye ihtiyacı var, insanın güzelliğe ihtiyacı var. Bu değişen koşulları hesaba katarak, gereken noktalarda uyum sağlayarak, kendi varlık alanlarımızı koruyarak bir zincir halinde e, bu krize karşı toplu halde, e, toplu pozisyon olarak karşı durabileceğimiz kanısındayım. Bu bugüne kadar olmayan şeyleri de gündeme getirecektir. Yani e, bu zincirin, nedir zincirden kastım? İşte yazan, çizen, söyleyen, eden, çeviren, basan, yayınlayan, e, kitapçısında satan bu zincirin e, kendi iç sorunlarını daha net biçimde ortaya koyduğu ve toplu halde hareket etmenin zeminini arayacağı başka bir e, dönem başladığı kanısındayım. Bundan önce kimi esnetmelerle belki bu savuşturuluyordu, geçiştiriliyordu, bir takım iç anlaşmazlıklar büyütülüyordu ama artık bu kriz başka bir şey söylüyor bize. Evet, dönem, her dönem değişir ve her dönemin kahinleri çıkar. Bugünlerde de biliyorsunuz özellikle bizim ülkemizde çok yaygındır. Herkes Suriye uzmanıdır, herkes deprem uzmanıdır. Şimdi nedense herkes bir virolog gibi konuşuyor. Bir Covid uzmanı kesildi. Dönem kahinlerinin dediklerinin bir kısmına bakıyorum, izleyebildiğim kadarıyla dünyayı da iz, izliyorum ama demiş o sözünü ettiğim hiç ölmeyen şeyleri daha iyi yapmanın yollarını bana çok daha anlamlı geliyor. Ayrıca sürekli bunların ya da şunların ölümünden bu kadar insanların, bazı insanların sevinmesini de hiçbir zaman anlamadım, anlamak da istemiyorum.
Dünyanın en eski sanatları resim, müzik, şiir, tiyatro. Bizim işimiz bu. Varlığını sürdürüyor. Yani dünya devam ediyor arkadaşlar. Covid'e karşı, şuna karşı, buna karşı. Dünyanın bütün çıldırmış politik ortamına karşı. E biz de devam edelim. Başka çaremiz yok diye düşünüyorum. Bakın ilk kitabım Mahmud ile Yezida bin dokuz yüz seksende yayımlandı. Bu yıl benim kitaplı yazarlığımın kırkıncı yılı. Hep kitaplarla çevrili bir hayatım oldu. Her zaman kitap benim için kıymetli bir şey oldu. Kitaplar nesne olarak da kıymetlidir. Sadece içinden bilgi aldığımız, güzellik, estetik duygumuzu incelten, duyarlılığımızı zenginleştiren, düşüncelerimizi düşünce katan bir şey değildir. Elimize aldığımızda, dokunduğumuzda sevdiğimiz, sakladığımız, rafa dizdiğimiz, ilişki kurduğumuz kitap temastır. Ee, evimde hepsini okumaya ömrün yetmeyeceği kadar çok kitabım var. Ve hala ciddi ölçüde kitap alıyorum. Ee, güzel bir nesne çünkü bir haz nesnesi. İçinin, yani okumanın verdiği, anlamanın, kavramanın, yorumlamanın verdiği hazın dışında nesne olarak dokunmanın, görmenin, e, hangi yaşta aldığın, hangi dükkandan aldığın, kimlerle beraber okuduğun, kimlerle tartıştığının hatıralarıyla beraber gelen e, bir nesne. O yüzden ben bu konuşmada dijital kısmı biraz daha e, kenara çekerek aslında e, benim kuşağımın e, temel nesnesi olan basılı kitaptan söz ediyorum. E, günün gecenin bir vakti kalkıp bir rafta aradığın kitaptan söz etmeye çalışıyorum. O, o için altına çizdiğin, kenarına çarpı işareti attığın ya da bir, içinde bir kağıt unuttuğun, not aldığın bir hatıradan söz ediyorum. Ee, o kitap raflarında ava çıkmanın ritüelinden söz ediyorum. Yani kitabı hayatımızdan çıkardığımız anda sadece kitabı çıkarmış olmuyoruz. Kitabın etrafındaki bir hatıralar örüntüsünü de hayatımızdan çıkartıyoruz. Tabii bu hatıralara hiçbir zaman sahip olmayanlar da var. Ee, İsterseniz tam da burada e, bu duygumu güçlendirecek bir şey yapmak istiyorum. Şu elimdeki kitap e, Elio Vittorini'nin e, Sicilya Konuşmaları. E, ilk baskısı. Elio Vittorini bir İtalyan yazar. Ben ilk bu kitabıyla tanıdım. Şimdi bu kitabın yeni baskısı yapıldı. E, fakat ben bu hala bu kitapla yaşıyorum. Kapağı, içindeki hatırası, bana hatırlattığı şeyler. Cesare Pavese'nin Yaşama Uğraşı günlükleri. Bunun kapağı, kitabın boyutu, Altını çizdiğim bir sürü yer var. Dahası benim e, Pavese'den yola çıkarak yazdığım Oyunlar, İntiharlar, Şarkılar kitabımda yer alan bir şiirim var. Pavese'nin Günlükleri diye. Şimdi bunlar seni sen yapan, seni yazar yapan, senin e, yoluna aydınlatan şeyler, işler. E, çok ergen yaşlarda şu hayat kitapları. Şimdi bu hayat kitapları benim bugünkü aklımla okuyacağım, keyif alacağım kitaplar değil. Ama özellikle boyutu bin dokuz yüz altmışların illüstrasyon kapaklarıyla bana bir şey söylüyor. Şimdi bunun hazzı, bunun keyfi başka bir şey. Okumanın hazzıyla beraber e, kitap tutkusunun e, ya da kitaba sahip olmanın, kitabı başkalarıyla paylaşmanın e, katmanlanan bir serüveni var kendi içinde. E, benim tabii ki çok yıl sonra sahaflardan bulduğum e, Münif Fehim illüstrasyonlu Safiye Erol kitabı, Kadıköy'ün romanı. Müthiş bir romandır. Bu arada söyleyeyim, okumadıysanız mutlaka tavsiye ederim. Ee, bir Bazı kitapları sırf kapakları da için alırız. Ee, dönemin genel kitaplarından Münif Fehim'in yaptığı Yaz Yağmuru, Peride Celal e, ya da İhap Hulusi'nin şu kitapları. Şimdi bütün bunlar kitap sevgisinin, kitapla kurulan ilişkinin bir boyutu elbette. Ben bunun yerine açıkçası e-kitabı koyamıyorum. Teknolojik gelişmelere elbette karşı değilim. Dijital ortam benim itiraz etmemle geri dönecek değil. Zaten niye itiraz edeyim? Ama hep şunu düşünüyorum. Bu konuda araştırmalar da var. Bizler, benim kuşağım ya da benden bir sonraki kuşak, kitapla kurduğu ilişki, sayfadan sayfaya geçiş, sayfayı bir önceye bir sonraya hareket ettirmenin, işte dediğim gibi yanına not almanın, işaretlemenin, istediğin zaman kanepeye uzanıp okumanın, plaja gittiğinde yanında taşımanın, hayatının bir parçası olmanın yerini dijital şeyin tuttuğunu düşünmüyorum. Ya da evet de bazı hafif kitaplar ya da inceleme, araştırma, akademik bir şey yapıyorsanız internet size müthiş bir kaynak sunuyor. İnterneti ben çok sık kullanıyorum ve çok yararlanıyorum ama ben neyi arayacağını bilen bir yerden geliyorum. Dolayısıyla internet benim başımı döndürmüyor, beni çok şaşırtmıyor, beni yanıltmıyor. Ama buna hazırlıksız olan insanların internet bağımlılığı ve internet üzerinden kurduğu işler açıkçası çok ciddi sıkıntılar yaratıyor. Bir okuma alışkanlığı, beynin bir formatı var. Yani bilmem kaç senedir siz kitap kitabı çevirerek e, okumuşsunuz. E, yatay okuma yapıyorsunuz. E, İnternetteki gibi dikey okuma değil. Bütün bunların kavramak ve anlamak konusundaki değişiklikleri, farkları konusunda bazı e, Nörologların araştırmalar yaptığını da biliyorum. Yani bu o zihin formatı bir kere de oraya geçecek değil. Ama diyelim ki polisiye seviyorsunuz, macera kitabı seviyorsunuz, uçağa binerken tabletiniz yanınızda, tıpkı kitabın kendisi olsa uçaktan indikten sonra onu bir yere bırakacağınız gibi tabletten de silebilirsiniz. Benim sözünü ettiğim has edebiyat ürünleri için, iyi edebiyat ürünleri için bir ulaşım kaynağı gibi gelmiyor bana. Dokunmanın hakimiyeti, kitabın taşınabilir bir şey olması, demin sözünü ettiğim gibi güzel bir nesne, bir hatıra parçası olmasının yanı sıra zihin modeli olarak da bana daha yakın gelen bir şey. Şimdi demin sözünü ettiğimiz bu okuma hazzı meselesi ne belki de benim de katıldığım bazı söyleşilerde, konuşmalarda hep verdiğim bir örnek var. Okuma hazzının yerini başka bir şeyle dolduramazsınız. O hazzın çok küçük yaşta edinilmesi gerekiyor, öğretilmesi gerekiyor. Bir sürü araştırma gösteriyor ki evde anne baba kitap okuyorsa zaten çocuk da kendisini kitap okumak zorunda hissediyor. O şeyin bir parçası olarak, onu bir ritüel diye görür. Çünkü çocuk her şeyi oyun olarak görür. Ondan sonra kendi o keyfi aldıktan sonra kendi yolunu buluyor zaten. Bütün bunlarda e, okur yetiştirme dediğimiz şey devreye giriyor. Yani yayıncının da e, temel görevlerinden bir tanesi okur yetiştirmek. E, iyi yazarları, sağlam doğru kitapları, doğru çevirileri e, katalog e, kataloğuna almalı. E, ve de e, gene de e, bu bütün bu çalkantı içerisinde e, elbette internetten kitap satışı yapılsın ama oradaki indirimler e, sokaktaki kitapçıyı zor durumda e, bırakacak bir hadde olmasın. Buna ancak devlet karar verecektir. Yani sen şundan e, daha fazla indirim yapamazsın. E, Bir de başka bir alışkanlık var. Demin sözünü ettim, benim o kırk yılımın içinde kitapçıların hatırı var. Benim üniversite yıllarında Ankara'da Zafer Çarşısı'nda gittiğim kitapçılar olsun, Sakarya Caddesi'nde, İzmir Caddesi kitapçılar olsun, bakanlıklardaki kitapçılar olsun. Ben birçok kitabımı hangi kitapçıdan aldığımı bile hatırlarım. Ya da kitapçıda birinin bir tavsiyesi, ayaküstü bir konuşma, yeni bir ahbaplık, bütün bu ritüel ya da kitabı karıştırarak keşfetmek. Sadece birinin sözü, birinin tavsiyesi değil de e sen tesadüfen çektiğin, eline aldığın bir kitapla bambaşka bir dünyayla karşılaştığın zaman yeni bir yazarın e, keşfine yolculuğa çıkmanın yeri bambaşka. Belki e, bunlar e, bizim kuşağın alışkanlıkları. Şimdi ne kadar paylaşılıyor ama şunu unutmayın. Bu bir kuşak meselesi değil. Fast food e, beslenme nasıl Bu kadar çok obez yaratıyor, bu kadar çok tükenme hızı yaratıyorsa aynı zamanda fast food kültürlenme de bir an önce okudum, seyrettim, attım, sildim, attım, baktım, attıma gidiyor. İnternet dünyasındaki kitap hikayesinde ben biraz da bunu söylüyorum. Kitap kısa olsun, ben onu şak diye anlayayım. Çünkü zaten kitabı sadece konusu için okuyor. Kitap okumak konunun dışında başka bir şey okumaktır. Bir temayı, bir bağlamı okumaktır. Bunu da ancak sağlam kitaplar sağlar, güçlü kitaplar sağlar. Neden deneme kitaplarının satışları çok düştü? Çünkü artık sosyal medyada üç cümle, beş tane cümleyle fikir sahibi olduğunu zannediyor, düşünce sahibi olduğunu zannediyor. Hatta senin bütün kitaplarını okuduğunu zannediyor. Buralarda öyle tehlikeli şeyler var, oyunlar var. Ee, iki şey söyleyeceğim. Ee, bir tanesi bu okuma hazıyla, hazıyla paralel bir şey, dil hazzı. Aslında çok ciddi ölçüde dil kaybı yaşayan bir ülkede yaşıyoruz. Aslında dilimiz krizde. Dil yanlış kullanılıyor, kelimeler yanlış kullanılıyor. Sözcük zaten üç yüz sözcükle konuşan bir millettin, şimdi o iki yüze inmiş durumda. Yani gün, gündelik hayatını iki yüz kelime içerisinde döndürüp duran bir toplumda sen diyelim ki üç bin, beş bin kelimelik bir kitap yazıyorsun. Onun oraya ulaşması zaten bir sürü engelle, bariyerle karşılaşıyor. Ee, neler yapılabilir? Pek çok şey yapılabilir. Bu, bu konuşmanın boyutunu aşan bir şey ama başka modellendirmelere gidilebilir diye düşünüyorum. Şimdi yazar olarak biz çok uzun zaman e, korsan kitap e, sıkıntısıyla hala tamamen e, hallolmuş değil ama çok ciddi bir sıkıntı yaşadığımızı biliyorsunuz. E, müthiş emeğimiz sömürüldü, senelerimiz sömürüldü, birikimimiz sömürüldü. Şimdi mesela internette aynı şekilde P D F'ler indiriliyor. Bunlar yasal değil, şikayet etsen bile üç gün sonra koyuyorlarmış. Ben çok takip etmiyorum onları ama şimdi oradan indirilmiş olan şey de diyelim ki benim bir şiir kitabımda ben hangi dizinin nere, neyin altına geldiğini, hangi harfin büyük, hangi küçük, hangi noktalama işareti için sabahlara kadar uğraşırken orada bitiştirilmiş, birbirine kaynaştırılmış, alt alta konmuş bir kütleyle karşılaşıyorsun. O senin okuduğun şiir benim yazdığım şiir olmaktan çıkıyor. Nefes paylarını kaybediyorsun, durak yerlerini kaybediyorsun, amaçlanmış o verev hareketi kaybediyorsun. Sadece okkalı laf ya da böyle ne biçim etkilendim abi lafları kalıyor sana. Ee, başka tür tehlikeler de belirdi. İki tane örnek vereceğim. Bu internetin ya da teknolojinin fetişleştirilmesine karşı çok dikkatli olmamız gerektiğini söyleyen iki örnek. Bir tanesi bir okurum gönderdi. Bir yayın evi üniversite seçme sınavları soruları hazırlıyor. Okurum da diyor ki size ait bir soru var. İşte Murathan Mungan'ın şu şiirindeki da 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 bilmem nedir diye soruyor. Belli ki bir edebiyat öğretmeni hazırlamış bunu. Bir yayın evi basmış ama şiir benim değil.
Belli ki onu internetteki uyduruk sitelerden bir tanesinden almış. Ee, başka biri gönderiyor, YouTube'a şiirinizi yükledim diyor. O da o kanallardan almış. Yazık, arkaya bayağı müzik koymuş kendine göre, bir şeyler hazır, klip yapmış falan filan. Ve benim şiirim zannederek ısrarla seni uyarıyor. Ben senin şiirini okudum diye. Bir okula gittiğimde dönem ödevi hazırlamış. Öğretmeni gayet gururla getiriyor. Dipnotlara bakıyorum. Beş tane şiir benim ise kaynak belirtiyor. Beş tane diğer beş şiirse internetteki uyduruk sitelerden ve bana ait değil. Şimdi bütün bir yazarın emeği, macerası, hatta imgesi paramparça ediliyor. Bu şeye, e, internete, dijital ortama verilen primler sırasında bu zayiatın gözetilmesi gerektiğini, bu konuda çok dikkatler, e, dikkat uyandırmak gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Yoksa dünyanın her yerinde işte e, Nazım Hikmet'in ağzından çıkmayacak laflar Nazım Hikmet'in diye yazılıyor. Bu böyle bir gayya kuyusuna dönüştü. Bunu uyandırmakla ilgili e, söylemek istiyorum. E, Bu hız aynı zamanda dijital hız dediğiniz kitabın ritmini belirliyorsa, yani sen kitabını da kitabın gerektirdiği, içeriğin gerektirdiği hızla değil de devrin gerektirdiği hızla, dönemin getirdiği hızla yazıyorsan zaten içerik de kalmıyor ortaya da ya da senin dünyan kalmıyor ortada. Bu hız kutsayıcılığı da çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Her kitabın ihtiyacı olan, okurdan beklediği, ona ayırması gerektiğini düşündüğü bir zaman vardır. Biz okur yetiştirenler derken biraz onu kastediyoruz. Has okur, hakiki okur dediğimiz. Bazı okurlar var, sana arada bir uğrar gider. Üç sene ya da beş sene sonra bir daha gelir ya da hiç gelmez. Bazısı seni adım adım takip eder. Ama önemli olan nitelikli okurun destek vermesidir. Demin de söyledim, kitapçılar, yayıncılar, dağıtımcılar, artık başka bir eşikteyiz ve hepimiz birbirine bağlı bir hayat yaşıyoruz. Ben demin sözünü ettiğim gibi ne kadar ömrüm var bilemem ama ben hayatını edebiyata, sanata, kültüre adamış biri olarak bugüne kadar ne yaptıysam onu yapacağımı söylemiştim. Gene aynı şeyi söylüyorum. Bu yayıncılık kurultayında muhtemelen benden önceki arkadaşlar pek çok şeye değinmişlerdir. Onların ne kadarına değindim bilmiyorum. Söylenecek çok şey olduğunu biliyorum. Bir sürü şeyi muhtemelen konuşmam bittikten sonra keşke şuna da değinseydim diyeceğimi de biliyorum ama yorgunsunuz. İki gündür birçok kişiyi dinlediniz. Umarım birkaç kıvılcım uyandıran bir şey söyleyebilmişimdir. Bütün katılımcılara, düzenleyicilere, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bana söz verdiğiniz için, söz hakkı verdiğiniz için. Hoşça kalın diyorum. Kolay gelsin, iyi günler.